Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğal sayılarda dağılma özelliğini anlatıp birkaç araştırma yapacağız. Şimdi başlayalım. Doğal sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Tamam. Peki bu özellik nasıl yapılır? Şimdi anlatalım. Arkadaşlar normalde dağılma, dağılma özelliğini kullanmadan nasıl yaparız? beş çarpı işlem önceliğinden sekiz artı dört yani on iki. beş çarpı on iki kaç gelir? altmış. Değil mi? Evet. Peki dağılma özelliğinde ne yaparız arkadaşlar? Dağılma özelliğinde yapmamız gereken şey bu. Biz buradaki sayımızı önce sekiz ile çarparız. sekizden sonra dört ile. Şimdi çarpalım. beş çarpı sekiz. beş çarpı sekiz. Tamam. Sonra beş çarpı dört. E, tamam sonra. Sonra araya koymamız gereken işaret bu. Toplamaysa toplama gelecek buraya. Bu şekilde. Yani beş çarpı sekiz kırk. Buradan böyle bir kırk gelir. Güzel. beş çarpı dört yirmi. kırk artı yirmi arkadaşlar altmış. Yani biz burada ne yaptık? Bakın sonucumuz değişmedi. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Size bir özet geçeyim. Dağılma özelliğini nasıl kullandık? En başta sayımızı ilk sayımızla çarptık. sekiz ile güzel. Ardından ikinci sayımızla yani dört, tamam. Ondan sonra arkadaşlar işaretimiz toplamaysa toplama. Çıkarma olsaydı çıkarma yazacaktık buraya. Evet şimdi arkadaşlar ikinci bir örnekle devam ediyoruz. Hemen devam edelim. iki çarpı parantez içinde dört artı üç. Yapmamız gereken şey bu. Önce bu ile sonra bunun ile çarp, çarpıyoruz. Hemen yapalım. iki çarpı dört güzel. iki çarpı üç güzel. İşaretimiz ne? Toplama. Direkt toplamayı yazarız. Sonra arkadaşlar iki çarpı dört sekiz. iki çarpı üç altı. İşaretimiz aynen yazılır. altı artı sekiz cevabımız on dört. Bir de buraya bakalım. iki çarpı dört artı üç kaç? yedi. iki çarpı yedi yine on dört çıkıyor. Zaten arkadaşlar sonuç değişmez. Bizim burada yapmamız gereken şey bazı sorularda bu yöntemin daha kolay olması, bazen de bu yöntemin daha kolay olması. Biz sorudan soruya farklı yöntem kullanacağız. Size şimdi bir kere daha anlatayım. Biz buradaki çarpanımızı önce ilk sayımızla ardından ikinci sayımızla ne yaparız? Çarparız. Sonra işaretimizi toplamışsa toplama, çıkarmışsa çıkarma aynen yazıp kısaca çarpıp işaretimizi uygulayıp cevabımızı buluruz. Şimdi size bir de çıkarma örneği yapalım. Evet arkadaşlar şimdi de çıkarma üzerine bakalım. Şimdi yine yapmamız gereken şey tamamen aynı şeyler. Sadece işaretimiz toplamadan çıkarmaya dönüşecek.
Şimdi işlem önceliğine bak baktığımızda normalde bura üç çarpı on iki eksi iki on. üç çarpı ondan otuz yazardık. Güzel. Ama dağılma özelliğine baktığımızda üç çarpı on iki. üç çarpı on iki. Güzel. Tamam. Sonra üç çarpı iki. üç çarpı iki. Ardından işaretimiz ne olur? Aynen yazılır. üç çarpı on iki otuz altı. Eksi üç çarpı iki altı. otuz altı eksi altı cevabımız otuz. Bakın cevabımız değişmez. En başta ilk sayıyla sonra ikinci sayımızla çarpıp işaretimizi uygularız. Son bir örnek e, çıkarmamızdan sonra bir kapanış örneği yapıp bitireceğiz. sekiz çarpı sekiz sekiz çarpı sekiz eksi sekiz çarpı üç değil mi? Evet. altmış dört gelir buradan. Eksi yirmi dört buradan gelir. Çıkardığımızda cevabımız kırktır. Ya da sekiz çarpı beş buradan beş gelir. Cevabımız yine kırktır. Sonucumuz değişmez. Evet arkadaşlar, şimdi son soru ve yıldızlı sorumuz. Demiş ki üçgen çarpı kare yirmi dört, tamam. Çember çarpı kare otuz altı, tamam. Olduğuna göre kare parantezinde üçgen artı çember işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bizden istenen sonucu bakalım biraz değiştirelim. Arkadaşlar dağılma özelliğinde biz ne yaptık? Bunu bununla çarptık ve bununla çarptık. İşaretimizi de aynen uyguladık. Yani kare çarpı üçgen artı parantez önemli kare çarpı çember. Bizden istenen sonuç bu. Peki bize verdiği sonuç ne? Kare çarpı üçgen, kare çarpı üçgen yirmi dört. Tamam. Kare çarpı çember, kare çarpı çember otuz altı. E tamam. Topladığımızda kaç eder arkadaşlar? altmış. Hı hı. E zaten soru bizden istediği şeyi bize yukarıda vermiş. Güzel. Yani yapmamız gereken şey bunu dağıtıp kare üçgen, kare çember, sonra toplamak ve çarpmak. Yaptığımız şey dağılma özelliğini kullanıp x'ini toplamak ve cevabı bulmak. Bu kadar basit. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.